Hafta sonu köyümüzün mezarlığına büyüklerimizi ziyarete geldim. Şöyle mis gibi orman havası. Çok güzel. Her taraf orman. Ama doğada yaşayan bazı hayvanların doğaya doğal olarak vermiş olduğu zararlar var. Ama hayvan bile demek istemiyorum onlara çünkü diğer hayvanlara hakaret olacak. Ya bu nedir arkadaş? Bunu kendi evinin ortasına yapar mı bir adam? Ya doğa, doğa, doğa. Doğadan besleniyoruz. Her şeyimizi doğadan alıyoruz. Yani adam diyeceğim ama adamlığa da layık değil. Hayvan diyeceğim. Hayvanlığa, doğadaki hayvanlara hakaret olacak. Bu nedir ya? Bu nedir abi? Ormanın içine, mis gibi doğaya, çam havasına bu yapılır mı yani böyle? Yani bunu yapanı Mars'a göndersek Mars'a yazık. Dünyada bıraksak bize yazık, günah. Hani söylenecek çok söz var ama yani dil varmıyor. Hakaret edemiyorum. Ya eğlenmişsin, içmişsin, atmışsın buraya. Havai fişekle kutlamışsın, atmışsın buraya. Alkol tüketmişsin, atmışsın buraya. Eğlenmişsin. Abi çocuğunun bezini atmışsın. Demek ki evinin ortasına atıyorsun sen bunları ya. Ya evinin ortasına yapıyor demek ki bunları. Bunlara hani doğada yaşayan bazı hayvanlara böyle hakaret babında insanlara deriz ya. Ya sen şöyle misin diye. Gerçekten o hayvanlar, bir tane pislik görmüyoruz o hayvanlardan kalan. Ama bunlar ya bunlara ya insan denmez de hani başka ne denirse denir işte, görüyorsunuz. Ya bu nedir ya? Bu nedir yani ne? Lan.